Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Bizleri çok mutlu ettiniz. Belediyemizi, Trabzon'umuzu onurla, gururla orada temsil ettiniz. Hepinizi alnınızdan öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Belediyemiz adına, Trabzon'umuz adına, Ortahisar adına bizlerin gururu oldunuz, onuru oldunuz. Bu büyük başarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. İnşallah daha büyük başarılarda hep birlikte buluşacağız.
Teşekkür ediyoruz desteğiniz için başkanım. Buyur açın, geliyoruz.
Evet, bekliyorum. Hepinizi yürekten kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, emeğinize sağlık arkadaşlar.
Hadi görüşürüz başkanım.
Bütün teknik heyeti, bütün sporcularımızı yürekten kutluyorum. Başarınızla onur duyduk. Hadi bakalım bir an önce sağ salim gelin, burada da kutlayalım.
Tamam tamam.
Yolunuz açık olsun. Çok teşekkürler.